Merhaba çocuklar, nasılsınız? Keyifleriniz nasıl? Evet, güzel kar değil mi? Karlar çok güzel yağdı. Her yer bembeyaz. Biz de bu bembeyaz ortamda güzel etkinlikler yapalım dedim. Ve size saat yapalım dedim. Şimdi gördüğünüz gibi burada bir sürü saat var. Kaçar tane sayalım mı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on ikinciyi de sizinle birlikte yapacağız. Bunları ben şimdi tatile girdik biliyorsunuz. Tatil sonrası çocuklarıma hediye edeyim dedim. Hepinizin kollarında saat olsun. Hadi gelin siz de kendinize yapın. Kendinize güzel hediyeler verin. Hadi gelin beraber yapalım sizinle. Şimdi rulo aldım. Kağıt havlu rulosu olabilir, tuvalet kağıdı rulosu olabilir. Bunu istediğim kalınlıkta kestim. Sonra kartonumu da istediğim renkte alabilirsiniz. Elinizde ne varsa onu da alabilirsiniz. Bunu ölçüsünü aldık ve yapıştıracağız şimdi böyle. Saracağız bunu. Hadi gelin yapalım. İstediğiniz saati yapabilirsiniz. Ben farklı saatler yaptım. Oynanmayan saatleri yaptım bu sefer. Kollarımızı acıtmasın diye. Evet, çok yapıştırıcı sürmeyelim. Hı hı. Hatta yapışmasında kolaylık olsun diye banttan yardım bile alacağım ben şimdi. Ben işlemi yaparken hem yapışacak hem de şuradaki kesim ayrılmayacak. Bandımızı da alalım. Evet, çok az bir bant yapıştıralım buraya. Makasımızı da alalım ve keselim. Evet. Şöyle bastırıyorum ki güzel güzel yapışsın diye. Şimdi saatimi nasıl yapacağım? Yuvarlak bir ölçü aldım. Şunun üstünde güzelce duracak. Bak kocaman yaptım ben. Sizler küçük de istiyorsanız küçük de yapabilirsiniz. Yine kartonumu aldım. Herhangi bir fon kartonu da olabilir renkli. Ya da normal evde bulunduğumuz bir kartonlar varsa onları da renklendirip yapabilirsiniz. Bakın bir tane kapak aldım. Kapaklı çizeceğim şimdi. Yuvarlak ölçümü aldım, kesiyorum. Hızlı olsun diye ben yaptım ama nasıl yapıldığını size göstermek istiyorum. Onun için farklı bir kartondan yine kesiyorum. Ben bunu başka bir etkinliğe daha dönüştüreceğim. Evet.
Sonra keçeli kalem kullanabilirsiniz. Tükenmez kalem kullanabilirsiniz. Rakamları yazalım. En üstte on iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on ikiye yine ulaştık. Evet, akrep ve yelkovanımızı da yerleştirebiliriz. İstiyorsanız çizebilirsiniz de. Ne yapalım? Saat kaç olsun mesela? Hmm, öğlen yemeği vakti olsun. Bir yapalım. Akrep, saati gösteren olan kısa çubuk akrep biri gösterecek. Dakikayı gösteren uzun çubuk yani yelkovanda on ikiyi gösterecek. Saatimiz bir olacak. Evet, güzel bir saat oldu yine. Bu kenarda dursun. Burada hazırlamış olduğumuz saatimizi yapıştıralım. Burada sizce saat kaç? Hmm. Kısa olan sekizi gösteriyor. Demek ki saat sekiz. Ama uzun olan altıya gelmiş. Saat diliminin yarısına altıya otuz dakika buçuk, sekiz buçuk. Azıcık süreceğim yine. Çok sürmeyin. Ve hemen saatimize yapıştıralım. Birazcık tutmamıza fayda var. Sıvı ya da sürme yapıştırıcı kullanabilirsiniz. Evet, bu yapışırken bunun kolumuza rahat girmesini istiyoruz. Nasıl girecek? Kiminin bileği küçük, kiminin bileği büyük değil mi? Ne yapacağız? Bakın, bütün şuradan keserek kolumuza rahatlıkla girmesini sağlayacağız. Sizler de kendi kolunuzun ölçüsüne göre ayarlayabilirsiniz. İsterseniz şunu da yapın. Tamamen kopmasını istemiyorum ben deyip kolunuza rahatlıkla sokabilmeniz için şöyle gevşeklikte bence bırakabilirsiniz. Ama en güzeli kesmek diye düşünüyorum. Evet, bizden bu kadar çocuklar. Sizler de kendinize güzel saatler yapın, eğlenin. Saatleri de okumayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.